Evet arkadaşlar, hepinize tekrar merhaba. Ben Arda ve Güneş yanımda.
Ben
Şimdi bombom oynayacağız.
gördüğünüz gibi Arda daha oyuna yeni başladı. Kaç level olduğunu görüyorsunuz.
Ben çoktan... Ha, çok gibi.
7 level, ben 19 level'ım. Arda SG'ni gösterdi, savaş gücünü.
Bakayım. SG 678. Seninki hayvan.
Benim de var. 2903.
Evet.
Arda 37 savaşta.
Tamam. Evet, başlatıyorum oyunu ve
Olduğunu biliyor musun?
aynen.
Bilmeyenler olur. Çok değişik bir oyun işte. Açını ayarlıyorsun, gücünü ayarlıyorsun, adamları öldürüyorsun. O kadar. Biriyle eşek.
Haftanın salak oyunu. Ne ne ne.
Ya değil, değil ben bunu sana koyayım.
Tamam tamam, değil değil. Çok senin için değil. <laughs> Her neyse, boşver.
Ulan bu da haklı. Dünyanın en salak oyunu.
Başlarsa sevineceğiz.
Bak başladı.
Heh, make-up.
Kim geldi? 20'ye 13. Yok deve yani.
Tabii benim bilgisayar şimdi hani video çekiyorum ya bir de. Bir de Skype açık. O yüzden ben göremiyorum. 20'ye 13 mü? Alırız alırız. Ezik bunlar. Ha tamam, birden biraz hızlandı. FPS arttı. Tabii ben de kendinden FPS bakılmadığını herkes biliyor.
Ya tam dibinde kayıp korsan var.
Oğlum bu ne ya? <laughs> Kayıp korsan. Çakarsın çakarsın.
Adam bana çekiyor. Kayıp korsana çakamadım.
Tuğla fırlattı sana.
Ben de sonra. Bir de onun adı Fıçı.
Fıçı mı?
Çok mantıklı.
Çok mantıklıymış.
Aynen.
Bak birdenbire video hızlanıyor, sonra şey oluyor ha. Şimdi ben kıza mı çekeyim? Ben kıza çekiyorum. Hadi be. Keşke 80 çaksaymış. Evet, adam bana fırlatacak şimdi. Umarım ıskalar.
Ya ona da ne güzel veriyor ama o kaç level, sen kaç level'sın adam.
Ya mantık olarak.
Vurma, vurma, lütfen vurma.
Kime vurmayayım? Kime vurmayayım? Onda da bir süper var ama ya. Sıra bende. Kıza mı vurayım?
Aha.
80 atıyorum. Hayır.
Tamam.
60 atıyorum.
Tamam.
Bok vuramam. <laughs>
Vurdu mu?
Bilmiyorum.
Oyun kastığı için bir şey göremiyorum. Şu an senin sadece buradan seksi yüzünü görebilirim.
Biraz.
Heh, tamam hızlandı. Ve adam bana reper çekiyor. Ben ölüyorum. Evet. Benim ezikliğimi gördünüz. Keşke videoyu çekmesem. Ben de kendime çekiyorum. Aslında Fraps'ı çekecektim de. Ekranı yakalayamadı bir türlü. Geri zekalı. Keskin saldırı yaptı sana. Demek ki öldük. Aldı lan adamlar bizi. Ben sana can basayım dur.
Öldüm, can basıyor. Daha yeni geldim.
Ölmedin lan. <laughs> Tamam öldün artık. Güneş senin ağzını sıçayım. Bir türlü saldıramadın adama be.
Ben aa, görev tamamlandı.
Ney? Aynen benim de görev tamamlandı. Geyik geldi bana.
Geyiği takmıyor ama takımı gizledi. İlk başta takımı gizledi ve geyiği şu an dünyanın en komik tipi olacak. Benim birdenbire daha
Şimdi bakayım. Evet geyik geldi.
tamam.
Rengi alıyorum rengini.
Tamam.
Ödülü alma. Ödülü alma. Ha, ikisini de verdi tamam. Şimdi ben inventory'mi açayım da bir.
Tamam. Geyiği tak ama takımı gizle deme ilk başta. Sonra bir
Takım nereye koyuluyor? <laughs>
Sonra okuldan bile kötü.
Oğlum bu ne ya? Bari kanatları gizleyeyim dur. Nasıl gizleniyor? Nasıl gizleniyor?
Şeyde o dekorasyonla gizleniyor.
Dekorasyon nerede? Dekorasyon nerede?
Orada hani şifre var ya. Orada şapka, gözlük, takım, dekorasyon var.
Hı hı. Ne olmuş ona?
Dekorasyona tıkla.
Dekorasyon. Dekorasyon. Oğlum dekorasyon yok ki.
Var.
Dur seviye hediyesi var, ben seviye hediyesine. Lan ne oluyor? Seviyem yetersiz.
Dekorasyon diye bir şey var abi orada.
Nerede amına koyayım? Göremiyorum. İzleyiciler siz görüyor musunuz bana mesaj? Mesaj atın telefonumdan.
Bak şapka var, gözlük var değil mi?
Evet.
Takım var.
Evet.
Takımın yanında dekorasyon yazıyor.
Takımın yanında besmele yazıyor.
<laughs> Hadi tıkla şu dekorasyona ya.
Ne yazıyor oğlum orada, dur.
Dekorasyon yazıyor orada.
Dekorasyon yazmıyor orada. Şey yazıyor.
Ona tıkla işte.
Tamam tıkladım, <laughs> ne oldu? Al tıkladım, bir sik olmadı.
Ben takıma tıkladım, dekorasyona değil.
Al şunu ya, kanatlar da bir çıkmıyor. Süslememiş lan o.
Bence Dekorasyon yazıyor.
E ne yapacağız biz onu? Tıklayacağız mı? Al işte al. Rengeyi oldum senin sayende.
Ben de böyleyim ona bakarsan.
O zaman ben savaşta rengeyi mi olacağım?
Rengini çıkar.
Ben savaşta rengeyi mi olacağım şimdi?
Rengini çıkar, takıma tıkla.
Hayır. Tamam tıklıyorum. Evet.
Şapkayı ve gözlüğü de gizle daha da daha güzel gözüküyor.
Nasıl gizleyeceğim salak? Üstüne bir kere tıklayınca mı gizliyorsun?
Şapkayı
Ne yapıyorsun?
ne?
Üstüne bir kere tıklayınca mı gizliyor? Ne yapıyor?
Hayır öyle değil. Tamam takımı geri tak sen.
Tamam.
Takımı geri tak ama takımı gizliye tıkla. Takımı gizle.
<laughs> Oğlum takımı gizle nerede ya? Ünvanımı seçiyorum.
Diye bir şey yazıyor işte, ona tıkla. Aşağıda gizlinin yanında. Gizlinin altında. Şapka var, takım var.
Hay sonunda be amına. Tamam.
Şapkayı gizle, takımı gizle, gözlüğü gizle ama dekorasyonu gizleme.
Gizlendi mi?
Evet, şapkayı gizle, bir de şey gizle.
Sik kafalı ya.
Gözlüğü gizle, dekorasyonu
Oğlum ben geyik olarak savaşacağım, bana ne?
dekorasyon tam böyle güzel. Başla.
Tipime sokayım. Gözlüğü giysem olmaz mı?
Şuradan gözünden şah çıktı. O ne öyle rengi.
Gözlüğü giysem olmaz mı ya? Çok iğrenç oluyorum.
Tamam tamam.
Bari saçımı değiştireyim ya. Tipe bak.
Ay saçım güzel.
Bok güzel.
Benim saçımdan taksana.
Senin saçından takacağım zaten. Bu daha güzel işte.
Havalı oldu.
Havalı. Tamam hadi başla.
Tamam ben hazır dedim, sen başlatacaksın. Video kaç dakika oldu Arda?
7.
Çoğu senin o takımı gizlemenle geçti.
Aynen. Adına ne koyacağımı merak ediyorsan bakmalısın.
Takıma
Takımına sıçayım.
biri 27, diğeri 9.
Oh! Tamam.
Bize tahmin
<laughs> Aha özgür savaş. Kesin ben kazanacağım çünkü adı özgür savaş.
<laughs> Ama senin adın Özgür değil ya.
Bu video bitince ikinci parti yapacağım ha. Yoksa olmuyor. Dur ben rengeyi oldum lan.
Hayır normal değil.
Ha ben tamam. Eğer normal olmasaydım rengeyi mi olacaktım?
He.
Tamam ben bir dahaki maçta rengeyi olacağım.
27 çak. 27'ye çak Arda, 27
27'ye mi çekeyim? Tamam öldürürüm.
27 olana çak. Ve X Elino olana çak. El Nino olana çak.
Kaç çekeyim, 30 mu?
Hayır 30 çak evet. Hayır 40.
40 çakacağım. 50 çaktım. Uf tamam daha iyi.
Arda sen yukarıdakini al, ben alttakini aldım.
Ya yürü git. Aynen alttakini sen al, tamam boş ver.
Tamam.
Ben üsttekini alacağım. Çünkü üsttekini... Rehberi var lan kızın.
Sende de var.
Sen yukarı, sen alt, yukarıdakini al. Ben alttakini.
Okey. Okey.
Al bana vurdu.
Ha, sikecek bir şimdi.
Bana da küfretme diyorum. Lütfen. Kurumları mı?
Heh.
Hayır.
50 50.
50 50 30 yapma. 1 50 10 yap. Daha
Hadi ya, yaptım artık.
tamam az.
Has. Oo tamam tamam. Çaktı ama çok az. Çakamadı bile, onu diyebilirim. 50 50 kaç yapayım?
Ha, 1 50 10 ya da 20 yapabilirsin.
Bir dediğin şey değil mi? İki kere atma değil mi?
Aha.
Tamam, 1 50 50.
Bak bu da 1 50 10 yapıyor.